New York Belediye Başkanı cuma namazı vakitlerinde ezan okunmasına izin verileceğini söylemiş. Yani samimi iseler güzel bir şey tabii ki. Aslına bakarsanız bakın Türkiye'de de kiliseler pazar günü çan çalıyorlar, izin veriliyor. Yani onlar cuma günü neden izin vermiyordu ki zaten? Zaten vermemeleri ayıptı yani. Ama bunu her şehirde mi? Şimdi bu New York Belediye Başkanı buna izin veriyor. Yani orası Türkiye gibi değil. Belediye başkanları seçildiği için daha üstün, validen üstün. Belediye başkanı validen üstündür Avrupa'da, Amerika'da. Türkiye polis devleti olduğundan burada devlet hükümetten atananlar seçilenlerden üstün olduğundan burada öyle değil. Burada belediye başkanı valinin altındadır. Valinin önünde iki büklüm olmak zorundadır. Düğmesini iliklemek zorundadır. Ama normalde seçilen belediye başkanıdır. Vali atanmış bir memurdur. Ve bakın orada bir belediye başkanı diyor ki ben izin veriyorum diyor. Türkiye'de olsa bir belediye başkanı bunu yapamaz. Öyle bir yetkisi yok. Bu yetki validedir. Vali zaten devletin adamıdır. Öyle bir şey yapamaz. Devlet izin vermeden vali izin veremez. O memurdur. Ama belediye başkanı seçilmiş kişidir. Böyle bir yetki verilmiş olsa daha yetkili bir belediye başkanı daha fazla işler yapabilir. Yani New York'taki belediye başkanının yani cuma günleri ezana izin vereceğiz. Bir de sanıyorum iftar vakitlerinde akşamleyin ezana izin vereceğiz demişti. Bunlar güzel gelişmeler ama inşallah arkasında başka planlar, tuzaklar yoktur. Yani biz böyle bir şey verelim, az bir müsaade verelim ama başka yerlerden de daha 10 katını alalım. Taviz koparalım. Taviz koparabilmemiz için işte biraz da vermemiz lazım gibi inşallah bir siyaset sonucu değildir. Samimidirler. O da zamanla ortaya çıkacaktır.